Evet efendim, 3 dakika arayı da tamamladık. Şimdi her zaman yaptığımız gibi sorusu olanlar ya da kısa olmak kaydıyla katkıda bulunmak isteyenler el kaldırırlarsa sevinirim. Aynen Derya Bey'in yaptığı gibi. Bir de şu sesleri kontrol edeyim. Allah Allah, nasıl açıldı demin anlayamadım. Peki Derya Bey, buyurun efendim, açabilirsiniz sesinizi.
Ben WhatsApp'tan size bir fotoğraf gönderdim. Onu paylaşabilir misiniz?
Derya Bey, onu daha sonra mı yapsak nedir bilmiyorum.
Peki. Peki. Oldu.
Sizin söyleyeceğiniz bir şey var mı? Sesiniz kapandı. Kapadınız sesinizi. Bir dakika. Bir dakika bekleyin. Tekrar açmanızı sağlayalım. Evet, açabilirsiniz.
Şey mi paylaşım mı yapayım?
Hayır, söylemek istediğiniz bir şey var mı diye soruyorum.
Yok yok yok. Bir şey yok.
Ha, peki, tamam. Tamam. Ben bakacağım, o gönderdiğiniz resme bakacağım. Mehmet abi, Mehmet Toker, buyurun efendim, açabilirsiniz sesinizi.
Sayın Ali Hocam, verdiğiniz bilgiler için çok...
Sesiniz çok az geliyor efendim.
Evet, bir dakika. Sayın Ali Hocam, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim. Ama siz bizden daha iyi biliyorsunuz. Eğitimde tekrar esastır. Bu anlattıklarınızı bizim daha iyi algılayabilmemiz için bu paylaşımlarınızı bizimle paylaşır mısınız bugün gösterdiklerinizi? Böyle bir şey olanak sağlar mısınız bize?
Ben onları Erol Bey'e gönderdim.
Tamam.
Ünal Bey'e de gönderdim.
Tamam.
Herkese açık, istedik o yansıları herkes istediği gibi kullanabilir.
Sağ olunuz. Çok teşekkür ederiz efendim.
Herkese açık.
Sağ olun.
Zaten evet. Rica ederim.
Bu sefer bende yok, ben Erol abiden alırım Ali Hocam.
Tamam.
Ben şimdi paylaşacağım.
Önemli değil. Ondan alır, ben de gruba koyarım.
Hı hı.
Peki. Sinan Bey, buyurun efendim, açabilirsiniz sesinizi.
Şey yapmadık değil mi? Kapattık değil mi? Ünal, kapattık değil mi şeyi?
Anlayamadım. Ha, bu sefer öyle bir hatırlatma yapmadığınız için kapamadık ama o zaman şimdi şöyle yapalım.
Sadece
Sinan Bey'e tekrar söz verelim. Kayıtsız bölümde diyelim. Ve size tekrar tekrar teşekkür ederek hemen bana bir 10 saniye müsaade edin. Hemen bildirgeyi hazırlayayım.
tamam.
Ondan sonra bildirgeyi göstereyim ve canlı yayını bitireyim o zaman.
Lütfen.
Her zaman yaptığımız gibi <laughs> sizin yayınları bu akşam söylemediğiniz için kapamadık. Canlı yayın şu an devam ediyor. Bir saniye.
Onu da şu an gösterime hazırladık. YouTube'da canlı yayını izleyen sayın izleyiciler Zoom odamıza gelmek isterlerse buyursunlar. Canlı yayınımızı şu an itibariyle sonlandırmak durumundayız. Önce bir bildirgemizi göstereceğim. Ondan sonra canlı yayını bitireceğim efendim. Evet, tekrar teşekkür ediyoruz Ali Hocam. Sağ olun, var olun.
Mavi vatan rehberimiz, ufuklara koşuyoruz. Yüreğimiz bayrak açtı, yarınlara uçuyoruz. Tanımayız engelleri, sefer yeni başlıyor. Donanmamız bir nefeste, yedi deniz dolaşıyor. Dalga dalga, dalga dalga, dalgaları aşıyoruz. Yüreğimiz derinlerde, enginlere varıyoruz.
Bizim ülkümüz mavi vatan. Mavi vatanı hak etmeli. Denizi sevmeli, yüzmeli, dalmalı, kürekçi, yelkenci olmalı. Mavi vatanda kadın yüzer, yelken yapar, kürek çeker, su altında fotoğraf çeker, hatta kutuplara gider. Balık yedirir çocuklarına, nasıl balık tutulduğunu bilir. Çünkü mavi vatan sözde olmaz, kültürdeyse olur. Okullarımızı açın! Deniz Lisesi açılsın, Kuleli Askeri Lisesi açılsın, Astsubay Hazırlama Okulları açılsın, Askeri Tıbbiye açılsın, Hıfzı Sıhha Enstitüsü açılsın. Atamızın kurduğu Türk Tarih ve Dil Kurumları eski dernek yapısına kavuşsun, Atatürk'ün vasiyeti üstündeki hukuk lekesi silinsin. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilanı ve tanıtılma çabaları başlasın. Mavi Vatan ülküsü eğitim programına alınsın, eğitim dili Türkçe olsun.
Türk'ün en son kalesi, bayrak bayrak Leventler, mavi vatan bekçisi. Dalga dalga, dalga dalga, dalgaları aşıyoruz. Yüreğimiz Enginlere varıyoruz. Dalga dalga, dalga dalga, dalgaları aşıyoruz. Yüreğimiz derinlerde, enginlere varıyoruz.
Ne mutlu Türk'üm diyene.